Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım, uğruna feda.
Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Irmak. Demek sabahki vlogumu çektiğim zaten arkadaşlar. Onu da doğum günü vlogumdu. Akşamda da şimdi Mardin vlogu çekeceğim demiştim. Ve Mardin'e gidiyoruz. Mardin vlogu çekeceğim. Çekiyorum. Saat şu anda 10.30 arkadaşlar. Az önce 5 dakikalık video çektim ve babamla Aras hepsini mahvetti. Her neyse. Şimdi her şeyimi ayarladım. Saçımı bir şey yapacağım çünkü sabah birazcık ufacık bir Nisan yağmuru yağdı benim şansıma. O yüzden ıslandılar ve kıvırcıklaştılar. Şimdi kombini falan ayarlayacağız. Sonra saçımı ayarlayacağız ve çıkacağız. Şimdi arkadaşlar giyindim. Şöyle üzerime böyle bir askılı giydim. Onun üzerine bu ve şöyle mesela bir krem rengi pantolon giydim. Yine boydan görürsünüz ama şu an tam olarak çekemiyorum. Çanta olarak bunu alıyorum arkadaşlar. Bu benim vazgeçilmez çanta. Onun haricinde sivit falan aldım üzerime. Hani üşüyeceğimi düşünmüyorum ama üşürsem sivitimi giyeceğim. Saçımı falan yapayım. Sonrasında çıkacağız. Durumdan <laughs> haberdar kalın. Bye. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle otobüsün en önünü kaptık. Bayağı bir aksilik çıktı. Normalde bize 11.30 demişlerdi ama tam saat 12.30 gibi geldiler otobüs. Çok kötüydü yani. Bayağı bir soğukta bekledik. Neyse şimdi bindik otobüse. Bekliyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl olacak. Evet herkese günaydın. Öncelikle şu anda Mardin'in Midyat'tayız arkadaşlar. Makyajımı falan tamamladım. Şimdi kahvaltı yerine geldik. Kahvaltı yaptık. 45 dakikalık bir ara verdiler. Yani mola verdiler. Ondan sonrasında artık Sıla konağına mı geçecekmişiz tam olarak bilmiyorum. Çok yorucuydu yani yol. Aşırı derecede böyle. Çok şeydi yani. Şöyle arkadaşlar. Bir de çantamı aldım işte. Çok soğuktu ama atlattık. <laughs> Öyle arkadaşlar, şu anda kahvaltı yaptık ve artık gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Sıla konağına geldik. Şöyle annem konuşuyor. Annem sadece konuşuyor. <laughs> Sıla konağı. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle mağaranın içindeyiz. Şöyle size şöyle göstereyim. Aa, anne kafamı vurdum.
Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde kombinimi daha yeni gösterebildim çünkü yani daha yeni müsait olabildim. Her neyse şimdi kahve içmeye falan geldik. <laughs> Sıla üzerine geldik, şimdi de kahve içmeye gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda değişik bir kiliseye geldik. Burada papaz, Yahudiler falan herkes varmış. Ben annem zorla soktu. Bilet falan aldık. Şimdi içerisi bayağı kalabalık olduğu için sıranın gelmesini bekliyoruz. Girmek istemiyorum. Değişik değişik insanlar varmış ama bilmiyorum. Ay. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bu videoyu yayınlamazsam bilin ki Yahudiler beni öldürmüştür. Bay bay. Yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Hristiyanlarmış, Yahudiler değilmiş. Ve ayrıca buradan sonra da Albora Konağı'na gideceğiz. Sonra gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Bu son yıllara kadar da aktifti buralarda. Tabii üst kata hakim dedik başta. Üst kat şifa niyetinde insanımız dokunuyor toprağa, şifacıydılar. Yani vesile olsunlar diye dokunuyoruz. O yüzden de açık. Mezarlığımız da bu kadar. Tabii isteyenler dokunabilir.
Ekmek gelmedi. Ne yiyeyim?
Arkadaşlar şu anda çıkıyoruz. Otobüse doğru geçiyoruz ve Albora Konağı'na gideceğiz. İçerisi çok kötüydü. Böyle mezarlıklar falan gösterdiler bize. Hani bir mezarın içinde 708 kişi oluyormuş ve hepsinin kemikleri böyle ayrılmış oluyormuş. Pardon. Ve yeni hani böyle ölmeyen insanlar için, ölecek insanlar için de mezarlar yapmışlar ve bize onları da gösterdiler. Onların içinde de böyle 700-800 kişi giriyormuş. Çok korktum açıkçası yani. Papaz falan dediler. Ayin mi dediler, öyle bir şeyler dediler ama tören yaptıkları için oraya girmedik. İyi ki de girmedik. Yoksa kalpten falan gidebilirdim yani. Neyse arkadaşlar, şimdi Albora Konağı'na gidiyoruz. Umarım tek hayalim Kaya Albora'yı görmek. Umarım. Görürsem tabii ki de fotoğrafını çekeceğim. Ama bugün çekim varmış. O yüzden çok kişi diyor ki hani almazlar içeriye diyorlar. Umarım alırlar. Ben inanıyorum bizi alacaklar. Evet arkadaşlar, şu anda yemeğimizi yedik. Ve nereye gittiğimizi bilmiyorum. Galiba eski Mardin'e gidiyoruz. Albora Konağı'na giremedik çünkü gittik. Yani tam işte girecektik, sonra jandarma durdurdu. Bize nefesim tükendi. Bize çekim olduğunu ve özel mülk olduğu için girmelerine izin verilmediğini söyledi. O yüzden konağı falan da göremedik yani.
Öyle sonra geri döndük. Yemek yemeye geldik. Şimdi yemeğimizi yedik ve çıktık. Şu anda sanırım eski Mardin'e gideceğiz. Tam olarak bilmiyorum. Uykuda uyumuştum, geri uyandım. Birazcık dinç oldum. Sadece şu anda yarın nasıl okula gideceğimi düşünüyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Her neyse. Çok güzel yani yemeği de ben beğendim. Sadece çok acısızdı. Bence birazcık daha acılı olabilirdi. Öyle arkadaşlar. O zaman artık nereye gideceksek orada görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, şu anda Mardin Mezopotamya'dayız. Şöyle etrafım böyle, ben size atarım onları. <laughs> Böyle arkadaşlar, şimdi eski Mardin'e gidiyoruz. Umarım orada şal bağlatma şeyleri vardır. Hani hep bize orada var işte bağlatmayı falan dediler. Oraya gidip bağlatacağız inşallah. Böyle. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi son olarak eski Mardin'e geldik. Mardin'e geldik. Buranın çarşısını falan gezdik. Bayağı büyük yani. Antep'in çarşısının 3 katı falan büyük galiba, öyle dediler, bilmiyorum. Bayağı bir fotoğraf falan çektik. Instagram'da paylaşacağım. TikTok'ta da atmayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum atar mıyım? Atarsam oradan görürsünüz. Aşırı güzel manzaraları vardı. Çok güzeldi. Bir tane çörek otlu şey vardı burada. Değişik bir şey. O da çok güzeldi. İçinde hurma falan varmış. Hani hurmayla yapılmış ve ben çok beğendim. Çok güzeldi. Öyle arkadaşlar, şimdi de otobüse geçiyoruz. Artık Antep'e gideceğiz yavaş yavaş. Bu şekilde. Burada videoyu bitireyim. Bari Mardin'de çektiklerimizde böyle video olanları da eklerim arada sırada. Hani ekleyebilirsem eklerim. Kanalıma ve videoma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.